Tu xana ke ama bu ta her rast. Bizi yok edemezler, çalışamaz.
Ben kepçemi yükleyeceğim, ben gideceğim. Söyle niye? Çünkü ben 1,5 milyar için ben ne kendimi pisleteyim, ne makinem tezgahtır, benim makinamdır, benim makinem kaçtır? Abi benim makinem 500 milyarlık bir makinedir. Ben kalksam bir tane ağır yıksam benim canım gider, benim mallarım gider. Ama nedir? Ben de kendimi savunacağım. Ha istiyorsan sen değilsen ben çıkarım giderim, tırıma binerim, çıkarım. Ha beni kandırdı. Adam beni kandırdı. Adam bana dedi Van'da dedi abi benim iki tane ahırım Gürpınar'dadır. Bana deseydi buradadır ben gelmezdim. Ya Hacı Baba nerede ha?
Kapatayım ben. Niye kapatayım? Ya adam doğru konuşuyordu. Adamı bile kandırmışlar da.
Az meki cülemi gibi ne Allah etmesin dayı, onlar beni bir yerde görseler beni döverler Hacı Baba. Ben gerçek söyleyeyim. Komutanım. Şimdi ben kendim şahsiyetim, ben çalışmıyorum. Çünkü niye komutanım ben çalışıyorum. Ben makinemi alırım.
Ya sen çalışmasan yenisi gelecek.
Ya istersen başka biri gelsin. Ben kendim şahsiyetım, ben çalışıyorum.
Değişen bir şey yok.
Çünkü niye? Diyarbakırlı adam beni kandırdı. Ben gerçek söylüyorum. Ha beni kandırdı. Niye beni kandırdı? Adam bana diyor ki, adam bana diyor abi gel makineni yükle tıra şeye gel, adı nedir? Gülpınar'a gel. Ya biz Gülpınar'a geliyoruz. Abi Kuşab'a gel. Kuşab'a geliyoruz. Biraz daha sağdan bir köye gireceğiz.
Sakın ha. Sakın.
Alın şunu götürün ya.
Çünkü
Şunu uzaklaştırın.
Adam doğru konuşuyor da niye?
ben de
Siz niye millet?
şimdi ben bu millet
Bu kadar ya bak bunlar zaten yıkılacak.
ya yıkılacak.
Karar verilmiş. Kaymakam bu kararını vermiş.
Ya karar verse de vermese de ben kendim şahsiyetim, ben kendim yıkmıyorum.
Yıkılacak. Bunun sorumlusu ne sensin ne benim. Kanundur.
Yani ben kendim kepçemi alıyorum, ben giderim. Yani benimki budur. Yani ben çünkü ben yapamam.
İlham Bey.
Yani benim vicdanım da kabul etmiyor. Çünkü benim tezgahım 500-600 milyarlık tezgah. Bir adam kalktı bir tane cam vurdu, camımı patladı.
Ya onun parasını ödeyecek.
Ya ne kadar da ödesem önemli, benim canımdır.
Kim kırsa alacağız içeriye. Hapis cezasını alacak, parasını ödeyecek.
Geldi benim, şimdi komutanım geldi benim kafama vurdu. Ben ne diyeceğim?
Tabii tabii doğru.
E peki benim aşiretim, tamam komutanım, benim aşiretim bunların aşireti birbirine girse ne yapacaksın?
Ya niye vursun bunlar vahşi mi ya? Ya sen devletin görevlisin, ne alakası var?
Ya ben istersen padişahın oğlu olayım.
Nedir? Ben çünkü bak mesela ben Gavdan aşiretiyim. Bunlar minnetsizdir. Hiç benim minnetim yoktur bunlara. Benim sırtım devlet gibi bir şey var bende. Ama ben yaparım. Ben gideceğim.
Helal olsun sana. Allah sana
Çünkü niye komutanım benim de vicdanım kabul etmiyor. Ha bu şekilde benim vicdanım kabul etmiyor. Adam beni kandırdı. Bak adam beni kandırdı.
Dostum bak bu kadar asker geldi.
Bak.
Bunlar görevden geldi.
Ya ben hepsine tamam.
Uykusuz, aç, oruçlu.
Ya ben de oruçluyum.
Yani böyle git gel git gel olmaz ki yani.
Ben de oruçluyum. Bak ben de bak sana yemin ediyorum şeref, namus, nikah, talak. Belki sen inanmıyorsun. Adam bana diyor ki gel Gürpınar'a. Ya ben geldim Gürpınar'a diyor gel Huşab'a. Ya böyle dava var ya.
Bak tamam sus. Anladım.
Ya ben gidiyorum.
Sen sus anladım. Beni dinleyin. Dostlar bakın. Normalde böyle bir şey yok. Benim bunu zorla yaptırmam lazım ama bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Yeni bir kepçeyle 2-3 gün sonra devletin resmi kepçesiyle mecbur gelmek zorundayım. Şu an ben seni kullanarak bu işi 2-3 gün öteleyeceğim. Bu 2-3 günde hayvanlarınıza bir yer bulun.
Hiçbir yer yok.
Abi bak 3 gün sonra 3 gün sonra gene geldiğimizde gene aynı konuşmaları yapmayacağım. Buradan başlayacağım, yıkarak devam edeceğim.
3 güne kadar yok.
Abi sonra yapamaz zaten. Ya bak adamla alakası yok. Buralar mera üzerinde ve yıkılacak. Bu adam çalışmasa da yıkılacak, çalışsa da yıkılacak. Tamam. Bakın. Yakın bir zamanda başka bir devletin kepçesiyle gelecek. Muhtar anladın? Anladın mı? Çok yakın bir zamanda yeni bir kepçeyle tekrar gelinecek.
Hastalık var. Az açılın ya.
Bizi ya ben ne yapayım?